Ekle resimler menüsü. Eklenen resimler şeridine baktığımız zaman ilk seçenek resimdir. Resime tıkladığımızda bilgisayarımıza kayıtlı olan herhangi bir resmi alabiliriz. Mesela buradan yazıcıyı seçelim. Resmi tıkladığımız zaman, yani resim seçiliyken şeritte resim araçları biçim sekmesi açılmaktadır. Arka planı kaldır seçeneği ile resmin arka planı kaldırılmaktadır. kontrol Z seçeneğiyle geri alabiliyoruz. Arka planı kaldır dediğimiz zaman korunacak alanları işaretle seçeneği ile arka plandan korunacak alanlar işaretlenebiliyor. Kaldırılacak alanlar seçeneği ile arka plandan hangi alanların kaldırılacaksa o alanlar işaretlenebiliyor. Tüm değişiklikleri at dediğimizde yaptığımız değişiklikler iptal oluyor. Düzeltmeler seçeneği ile resmimize parlaklık ve karışıklık seçenekleri mevcuttur. Bunlardan hangisini istiyorsak o düzeltmeler yapılabilir. Renk seçeneği ile resmimizdeki renk tonu, yeniden renklendirmeler, renk doygunluğu gibi seçenekler mevcuttur. Buradan hangisi bize uygunsa onu seçiyoruz. Artistik efektler seçeneği ile resmimize artistik efektler özelliklerinden verebiliyoruz. Yeni bir resim ekliyorum. Ekle resim. Kışı alalım. Artistik efektlere baktığımız zaman farklı seçenekler mevcuttur. Resim stillerine baktığımızda resmimize herhangi bir stil atama işlemi yapılmaktadır. Hangi stil üzerine geliyorsak resmimiz o stile bürünüyor. Resim kenarlığı ile resme kenarlık verebiliyoruz. Yani var olan kenarlığın rengini değiştirebiliyoruz. Resim efektleri ile ön ayarlar, gölge, yansıma, parlama, yumuşak kenarlar, üç B döndürme gibi farklı ayarlar mevcuttur. Kırp özelliğine baktığımız zaman kırp seçeneğini seçelim. Resmimizi, resmimizi şu şekilde Kırp dediğimizde resmimiz o şekilde kırpılacaktır. Resmimizi düz hale getirelim. Tekrardan kırp dediğimizde kırp dedik. Resmimiz bu şekilde kırpıldı. Şekle göre kırp dediğimizde resmimizi ilk önce geri haline alalım. Şekle göre kırp dediğimizde buradan kendimize uygun bir tane şekil seçelim. Bu şekilde resmimiz kırpılacaktır. En boy oranına baktığımızda resmimize yatay ve dikey olarak ya da kare olarak bir en boy oranı tanımlama işlemi yapılmaktadır. İlk önce resmimizi dikdörtgene alalım. En boy oranını bu şekilde verdik. Resmimiz bu şekilde bir en boy oranına sahip oldu. Dolguya baktığımızda resmimizi bu şekilde bir dolgu işlemi yapabilme özelliği mevcuttur. Uydur kısmında ise belirlediğimiz dolguya göre resmimizi uydurma işlemi yapılmaktadır. Dikey yükseklik ve yatay genişlik olarak arttırma azaltma işlemleri bu şekilde yapılabilmektedir.